Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim ALİYLE Stumble Guys videosu çekiyoruz.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar, şakaydı.
Evet. İlk önce bir kutumuzu açalım. Açtık. İnşallah güzel bir şey verir.
Bir şey gelmez.
Hadi inşallah. Roberto Carlos.
Oğlum Roberto Carlos mu?
O diğer Roberto Carlos.
Hayır.
Evet.
O 10 numaralı Brezilyalı, ne alaka? Neyse boş ver.
E işte 10 numara falan fark etmiyor. Bu oyun.
Emir Allah'ın sözü ne yapsın? Parti oluşturuyor.
Dur dur. Bir saniye, bir saniye. Bir şey diyeceğim. Bir şey göstermem lazım sana.
Peki.
Evet arkadaşlar, kuzenim Ali yeni, yeni başladı oyuna. Zaten Emir Ali de Emir ben Ali o.
Yeni başlamama rağmen bir tane win aldım.
Evet, bakalım koda.
672 21. Evet. Girin lütfen Emir Bey Hazretleri.
671.
672 21. Evet.
Evet. Arkadaşlar ilk sesli videomuz bu arada. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir de şeyimizle, oynayışımızla dalga geçmeyin. Zaten ikimiz de neredeyse yeni başladık oyuna.
Bence kazanırız ikimizden bir tanesi.
Bilmiyorum.
Hele o haritayı vermesin lütfen. Ağaçlığı vermesin ya. Ağaçlık gelmesin.
Arkadaşlar önceki videom kutu açılımında izlemeyi unutmayın. Çok güzel video. Bu
Ağaçlık alan gelmesin. Win alırım. Tamam.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenir misiniz? Beğenmezseniz de canınız sağ olsun.
Geçtim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de geçtim.
Evet arkadaşlar. Ağaçlık alan gelmezse ikimiz de çok rahat geçiyoruz.
Evet. Ya ben en çok o duvardan, hani duvarda boşluklar
Benim en iyi oynadığım Harita kış haritası arkadaşlar.
Benim en iyi oynadığım harita, yani adını bilmiyorum. Ama şu blokların içinden geçmesi falan öyle bir şey.
O da güzel. Kapı kırmaca var mı peki?
Kapı kırmaca mı?
Kapı kırmaca değil de kapı açılıyor sonra geçiyorsun. Kapı kapanıyor. Hani bir
Bilmiyorum. Ha bu arada arkadaşım önceden Fall Guys oynuyordu. Orada da hani benzer oyunlar var. Ne zaten çok benziyor oyun Fall Guys'a.
Fall Guys'ın da benziyor.
Fall Guys'ın kurucusu da belki aslında. Güzel. Arkadaşlar bu arada bu oyuna yeni karakter eklenirse onu açmaya çalışmak için bir daha kutu açılımı gelebilir bu arada. Oyun zaten şu anda çok iyi ama daha iyi de olabilir. Kuzenim de beğendi.
Ay.
Diğer kuzenim Melis'le de oynayabiliriz bu oyunu. Tabii o isterse. O bayağı bir sıkılan birisi. Yani bir oyunu 5 dakika oynasan sıkılıyor. Bayağı bir sıkılan biri. Abi oradan nasıl geçeceğiz? Ali şuradan nasıl geçiyoruz? Bu odunları geçti. Oğlum ben de bilmiyorum. Ben bu haritayı bir iki defa oynadım. Tamam.
O zaman kendi bölümümüzü yapacağız. Burada da var. Tamam arkadaşlar, ben de geçeyim. Finaldeyiz.
Arkadaşlar sonda belki geçebilirim, bilmiyorum.
Yok arkadaşlar, geçemeyiz.
Nereden biliyorsun? Sonuncu kişi belki ben oldum.
Son kesinlikle.
Geçelim.
Beni izleyecek arkadaşlar.
Ne alaka ayrıldım? Ama şaka yapıyorum. Arkadaşlar diğer sesli videosunun gelmesi için 10 like. Ay şu anda bana <laughs> geliyor 10 like dediğim için. Ali. Adam oraya.
Hayır bu ne?
Aa!
Hiç bilmiyorum.
Çok sevdiğim.
Hiç bilmiyorum ki.
Abi şu beyazlık alanlara gitme, mavilik alanlarda kal. Bak mesela mavilik alana git. Heh, öyle. Zaten bu haritada oyuna yeni eklendi herhalde. Ben niye bunu istiyorum? Ali go, neredesin?
Öldü. Neyse ikimiz de çıkalım.
Arkadaşlar çok kötü oynadım orada. Kusura bakmayın. En azından finale kaldım be, iyidir.
Evet. Ali bu arada kaç kupasın? Şuradan bakabiliyorsun.
Ha, ben kaç kupaymışım? 110.
<laughs> Yani.
Arkadaşlar daha çok oyunu eğlencesine oynuyorum.
Bir tane kutu açalım mı hadi, ne dersin?
Yok, gerek yok. Tamam. Parti oluşturulur. Oyna diyelim.
Oğlum ben.
Ha, pardon Emir. Kod 357 70.
357.
70. Evet. Arkadaşlar burada bu oyuna siz de başlayabilirsiniz. Yorumlardan bize kodunuzu yazarsanız birlikte oyunlara gireriz. Güzelce oynarız.
Evet. Oynamak istiyorum derseniz zaten bir tane kod oluştururuz. Oradan da gelirsiniz.
Arkadaşlar bu arada skinim kötü olduğu için kusura bakmayın. Yeni başladım.
Abi bence yine iyi.
Yani Emir'inki kadar güzel değil arkadaşlar.
Skin gönderebilme olsaydı Ronaldo'yu gönderirdim ben sana.
Ben severim Ronaldo'yu, güzeldir.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'ya benziyor mu böyle gerçekten?
Hı, benziyor. Portekiz
Oo tamam, bunu geçiyoruz genelde arkadaşlar.
Evet, bu iyi. Hoppa. Arkadaşlar bu arada. Tamam. Arkadaşlar ben bir çekiliş veriyorum. Girerseniz 25 TL Roblox'u çok dağıtırız. Sadece tek gereken şey abone olmanız. Tabii bunlar hayal. Vallahi paramız olsa yapardım ama paramız yok. Agam sen de bize katılmak istersen kanala abone olabilirsin. Tabii inşallah. Yani çünkü daha kanal kaç abone? Kanal kaç abone? Yani 60'larda bir şeydi. O da zaten yanlışlıkla beğenenlerdi. Herhalde.
Evet, ben geçiyorum arkadaşlar. Bekliyorum.
Lan!
Ne? Arkadaşlar Stumble Guys'ı bildiriyoruz. <laughs> Arkadaşlar
Abi yanlışlıkla çıktım, seni izleyemedim ya.
tamam. Ama
Arkadaşlar o zamana kadar ben bir kutu açayım.
evet, kutu açsın arkadaşlar.
Bir reklam çıkacak, onun için çok özür dilerim. Evet, buraya mı?
Etme küfür. Ayıptır sana Emir, ayıptır sana. <laughs> Arkadaşlar Ali'nin
Ali dur dur dur. Tuttuğun takım.
Fenerbahçe.
İşte bu.
Siz de bizim gibi Fenerbahçeli olun. Bir gün belki yüzümüzü gösteren bir video yapabiliriz. Ne dersin Ali?
La insanlar bizim yüzümüze niye?
Oğlum Yastık Savaşı falan çekelim.
İnsanlar diyecek mi?
Evet, 10 mücevher çıktı. Al. Neyse.
Neden ölmüyorsun?
Abi ben küfür yarıda bırakıyorum. Tamamlamıyorum.
Evet arkadaşlar, Emir böyledir. Kusura bakmayın. Emir geldi.
Bu arada karakterlerini göstereyim. Evet, burada Cristiano Ronaldo.
Hayır. Arkadaşlar son anda elendim.
Al bak Cristiano Ronaldo.
Güzelmiş arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo.
Güzelmiş arkadaşlar. Şu anda biz geliyoruz. Son 2-3 el daha oynayıp çıkarız zaten arkadaşlar.
Çünkü videolar çok uzun olmasını istemiyoruz. 10 dakika olsa yeter. Bir maç daha oynayıp çıkalım.
Yok, 2 maç.
Tamam ki. Ben oluşturuyorum. Allah için yemek sepeti bana atma Allah için. Allah rızası için. Abi yemek sepeti reklamı geldi az önce.
Arkadaşlar parti oluşturdum.
Abi ben oluşturdum.
Emir. Sen mi oluşturdun? Niye oluşturuyorsun?
Sana ne?
Deme. 462 51 tamamdır arkadaşlar. Geliyorum ben. Kusura bakmayın geciktim.
Arkadaşlar Ali'nin kanalında abone olabilirsiniz. Adın neydi sen?
Ali'nin kanalı manalı yok. Öylesine YouTube'da abone olmak için yaptı Ali ya.
Evet. Oynuyoruz.
Ali'nin kanalına abone olmayın.
Şu an.
İstemiyorum.
Ama benim kanalıma abone olun.
Evet, Emir ikili oldu. Emir yazıktır, günahtır.
Abi bu çocuk beni fakir gibi gösteriyor ya. Düşünsene Ali, ileride dünyanın en iyi futbolcusu oluyoruz ve bu videolarımızı izliyoruz.
Tabii efendim.
Hayır mesela diyorum ya.
Mesela güzel olur.
Tabii arkadaşlar. Hayaller.
İlk önce arkadaşlar. AFK olur arkadaşlar.
Abi çok şey ya, çok şey videolar var. Mesela Roblox'ta birbirleriyle konuşuyorlar falan, kelime sayısı bir. Ondan sonra 3 kelime söylüyor, ölüyor. Bu ne kadar malca bir videolar ya.
Bizim videolarımız böyle daha güzel.
Evet.
Arkadaşlar burada abone olmayın.
Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun.
Arkadaşlar ilkim.
Arkadaşlar ben
İkincisin.
Boksörcü gibi söylüyor ya. Abimiz inşallah gelip bizi dövmez. Neden dövüyor? Minecraft'taki tilkiye bayağı benziyor.
Yok lan diğer
Bu oğlum bizi çalmaya geldi bu. Bu bir şey çalmaya geldi.
hırsız mı? Hırsız kim arkadaşlar?
Bak bu taksiyi çalacak.
Mı?
Arkadaşlar bu skinin geçtiği yere Ali taksi diyor.
Evet.
<coughs> Pardon arkadaşlar.
Ohum ohum ohum. <laughs> Pardon arkadaşlar. <laughs>
Ama ben şakasına yap.
Tamam biliyorum. Ben şaka. Arkadaşlar 16 kalan var.
Bu arada Ali'nin ismi Ali Bero. Değil mi?
Yo, Aliko Bero S. S büyük, A ve B de büyük.
Bize oyun ekleyebilirsiniz. Benim ismim çok karışık.
Arkadaşlar bu dünyanın en zor parkuru. Şey değil. O yüzden ben salacağım.
Abi sanma, oyna oyna.
Ben konuşacağım geçemiyorum ya.
Arkadaşlar Cristiano Ronaldo bana dün top etti. Top hediye etti. Onu görmek için 100 like atabilirsin. <clears throat> YouTube'da böyle kişiler var ya. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo evime geldi.
Hayır. Abi birinciydim biliyor musun? Hayır. Emir. İlk ben geldim şu anda. Son.
Abi bu ne?
Geçemiyorum.
Arkadaşlar.
Ama oyun kendi kendine ileriye atıyor beni.
İşte herkes de oluyor. Ali çık. <clears throat>
Arkadaşlar son bir el atıyoruz. Win alamadık. Kusurumuza bakmayın.
Arkadaşlar bu sefer ayrı mı oynasak? Boş ver, boş ver. Ben oluşturdum. Abi ikimiz de oluşturuyoruz ya.
Tamam.
Ha? Tamam tamam.
321 90.
321.
90. Arkadaşlar tek bir kez finale gittim. Onda da vallahi nasıl düştüm anlamadım.
Aa biri daha gel. O niye attı?
Tekmele.
<laughs> Tekmeli yazıyor.
Arkadaşlar polis skinim daha güzel, köpek balığı skinimi. Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin fikrinizi soruyoruz.
Arkadaşlar bu arada abi şu bir tane şey var ya. TikToker var. Adı neydi ya? Böyle W Vaka mıydı neydi? Öyle bir şey. Valla çok gıcık ya. Gerçekten hayatta görsem var ya.
Aa, bunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Vallahi
Arkadaşlar Ali Fall Guys oynuyor. Kesinlikle bu oyun daha iyi bir oyun. Abi ama Fall Guys'tan daha düşük şey istiyor. Daha düşük internet istiyor. Daha az internet harcıyor. Çoğu yönden iyi yani.
Daha iyi değil mi?
Daha iyi değil ama iyi.
Çok zor.
Geç. Buradan geçtik. Sonra hemen buraya geldik. Buradan şuraya, buradan buraya. Ve arkadaşlar izleyin. Evet, Ali'yi izleyelim hemen. Ali neredesin? Evet, Ali Copero.
Evet arkadaşlar, ben de geçtim. Öyle güzel bir şekilde.
Arkadaşlar başka bir kuzenimiz daha geliyor. Ago geliyormuş.
Arkadaşlar gerçekten de ikimiz de bu yarışta kalmayı düşünüyoruz.
Arkadaşlar bu arada bizim bir grubumuz var.
İkimiz de arkadaşlar diyoruz.
Aynen.
Bir de dostlar değil. Dostlar nasılsınız, iyi misiniz?
Neyse boşver. Arkadaşlar bu arada bizim Havli dörtlü grubumuz. Ali <clears throat> sen üyeleri falan anlat.
Ben Emir, Melis, Ago ile dörtlü kuzen bir grubumuz var. Ne diyor Emir? Öyle bir şey yok arkadaşlar. <laughs>
Ali Başkan, ben komutan, Melis komutan, Ago da kutu. <laughs> Kutu. Arkadaş tamam.
Gel Emir, hadi yerine geçiyoruz.
Arkadaşlar bir anımızı anlatacağım. Daha olay şimdi yaşandı. Bakın tam videoya başlayacağız. <laughs> Ay, <clears throat> büyük dur dur.
Arkadaşlar size bu görüntüyü ayrı olarak atacağız, ayrı video.
Evet. Bak büyük kuzenimiz geldi dedi. Tam merhaba arkadaşlar dedik. Büyük kuzenimiz geldi, markete gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz? <laughs>
Bize tabii ki Eskimo istedik.
Evet. Aa, ben bunu çok seviyorum. Bu çok güzel.
Ben bunu bilmiyorum.
Lazerlerden kolay değil. Ama zor da zor.
Ana.
Oğlum bunlar noob ya.
Aynen. Arkadaşlar bunlar da eğlenceli.
Valla finalde miyiz?
Abi duvardan geçme. Ben bayağı bir seviyorum o oyunu ya.
Hayır, futbol gelsin ya. Dörtlü final yaparız. Futbol yapsınlar. 4-4.
Ay futbol altılı ya.
He.
Dörtlü olmuyor.
Kötüymüş. Space Race yarışı mıdır? Hiç bilmiyorum bu oyunu.
Abi bu bayağı bir zor bir yarış bu arada. Yer çekimi yok bu yarış.
Ha bunu biliyorum. Bu şeyde de var ya.
Abi her şeyi de Fall Guys'ta da var ha.
Bunlar
Ya hiç almamış nereden biliyor? Arkadaşlar iyi izleyenler bu kanala gelsin. Arkadaşlar Emir Türkçü müsünüz? Emrecan mı? Ben direkt Emir diyorum. Şimdi gelecek neydi güzel. Arkadaşlar bu maçtan sonra bu arada video bitiyor. Haberiniz olsun. Başka videoda tekrar görüşeceğiz. Ali birinci gidiyor.
Vallahi mı lan birinci mi?
Herhalde. Gördüğüme göre birinci.
Lan ikinci.
Aga be.
Arkadaşlar olsun, güzel bölümdü. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet. İyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.